Merhaba sevgili öğrenciler. Bu hafta YKS Coğrafya'da konumuz büyük iklim tipleri ve bitki örtüleri. Yeryüzündeki başlıca iklim tipleriyle başlayalım. Matematik ve özel konum özelliklerinin etkisiyle dünyanın çeşitli alanlarında farklı iklimler ortaya çıkmaktadır. Biz bu anlamda üçe ayırıyoruz aslında iklim tiplerini. Makroklima çok geniş alanlarda etkili olan iklim tiplerine denir. Diğer ismi büyük iklim tipleridir. Mesela Akdeniz iklimi, Muson iklimi gibi. Bölgesel iklim makroklima alanı içerisinde daha küçük alanlarda etkili olan iklimlere denen iklim türleridir. Marmara iklimi gibi. Mikroklima bölgesel iklim alanları içerisinde daha dar alanlarda etkili olan iklimlerdir. Mesela Iğdır yöresi iklimi gibi. Devam edelim. Öncelikli olarak sıcak iklimlerle başlıyoruz. Sıcak iklimlerden birincisi ekvatoral iklimdir arkadaşlar. Ekvator üzerinde görülür. Özellikleriyle devam edelim. Ekvatorun 10 derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülür. Yıllık ortalama sıcaklık 20 santigratın üzerindedir. Yıllık sıcaklık farkı 3-4 derecenin altındadır arkadaşlar. Yıllık yağış miktarı 1500 ila 3000 mm arasındadır. Her mevsim yağışlıdır. Konveksiyonel yağışlar meydana gelir. Bağıl ve mutlak nemin en fazla olduğu iklim bölgesidir. Ekinoks tarihlerinde en yüksek yağış miktarını gerçekleştirir. Kimyasal çözünme yine en fazla bu bölgededir, iklim bölgesindedir. Doğal bitkisi, bitki örtüsü gür, geniş yapraklı ve her zaman yeşil kalan ekvatoral ormanlardır. Bunun dışında muz, şeker pancarı, pirinç, Hindistan cevizi, kauçuk, kahve ve kakao başlıca tarımsal ürünlerdir. Yerleşmeler genelde 2000 metreden yüksek alanlarda kurulur. Nüfus seyrektir. İklim konusunu işlerken şöyle bir cümle kullanmıştım. İnsanlar ne çok sıcak yerlerde yaşamak isterler ne de çok soğuk yerlerde yaşamak isterler arkadaşlar. Bu yüzden ekvatoral iklim çevresi çok sık nüfuslu alanlardan biri değildir. Grafiğe ne baktığımızda her mevsim yağış aldığını görebiliyoruz grafikte. Yine harita üzerinde gösterecek olursak ekvator üzerinde belirlenen yerlerde görülüyor. Şöyle Brezilya, Amazon Havzası, Orta Afrika, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde görülen iklim türü. Devam ediyoruz. İkinci iklimimiz, bu arada görüldüğü alanlarda söyledik. Buraya geçebiliriz. İkincisi savan iklimi, subtropikal iklim.
Özelliklerine gelecek olursak 10 derece ve 20 derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülür. Ekvatoral kuşak ile çöller arasında bir geçiş iklimidir. Yıllık ortalama sıcaklığı 20 santigratın üstündedir. Yıllık sıcaklık farkı 4-5 santigrat civarındadır arkadaşlar. Yıllık yağış miktarı yine fazlaca 1500-2000 mm arasında. Yaz ayları yağışlı, kış ayları kurak geçer. Doğal bitki örtüsü yüksek boylu olan savanlar dediğimiz otlardır. Başlıca tarım ürünleri muz, pirinç, şeker kamışı ve mısırdır. Etkili olduğu alanlar Sudan, Çad, Nijerya, Mali, Moritanya, Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Peru ve Bolivya'dır. Daha çok Orta Amerika, Güney Amerika ve Afrika ülkelerinde görülür. Yağış grafiğine bakacak olursak bakın yaz aylarında en fazla yağış aldığını görebiliyoruz. Onun dışında görüldüğü alanlar yine Güney Amerika, onun dışında Orta Afrika ve Güney Amerika kıyıları ve Orta Amerika alanlarında görülüyor arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü iklimimiz sıcak iklimlerden muson iklimi. Özelliklerine bakacak olursak muson rüzgarlarının etkisiyle oluşmuştur. Yıllık ortalama sıcaklığı 20 santigrat civarındadır. Yıllık sıcaklık farkı 10 santigrat civarındadır. Yıllık ortalama yağış 3000 ila 500 mm arasında gerçekleşir. Yağışın büyük bölümü yaz aylarında gerçekleşir arkadaşlar. Biliyorsunuz 6 ay boyunca yağış bırakıyordu muson rüzgarları, 6 ay boyunca bırakmıyordu. Kış mevsimi kurak geçer. Doğal bitki örtüsü bol yağış alan yerlerde muson ormanları görülür. Yağışların azaldığı alanlarda bitki örtüsünü savanlar meydana getirir. Yine başlıca tarım ürünleri çay, pirinç, pamuk, mısır, buğday ve tütündür. Görüldüğü yerler Güney ve Güneydoğu Asya'dır. Hindistan, Çin'in güney kesimleri, Japonya ve Güney Afrika'nın doğu kesimleridir. 7. ve 8. aylarda en fazla yağışın aldığını görüyoruz. Kalküta verilmiş Hindistan'da. Yine dünya haritasına bakarsak Güneydoğu Asya kıyılarında etkili. Çöl iklimine geliyoruz arkadaşlar. Çöl ikliminde yağış son derece az görülür. Nem az olduğundan günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Yıllık yağış miktarı 100 mm'nin altındadır. Nadir olarak oluşan yağış sağanak şeklinde meydana gelir. Doğal bitki örtüsü kurakçıl otlar ve kaktüslerdir. Fiziksel ufalanmanın en fazla olduğu iklim bölgesidir. Nüfus seyrektir. Tarım imkanları ve su kaynaklarına bağlı olarak yani tarım çok düşük seviyede. Göçebe olarak yapılan küçükbaş hayvancılık en önemli geçim kaynağıdır. Başlıca çöl alanları Büyük Sahra, Necef, Gobi, Taklamakan, Deşti Kebir, Gibson gibi, Kalahari gibi çöl alanlarında etkili arkadaşlar. Grafiğine bakarsak çok az yağış aldığını görebiliyoruz. Yine dünya üzerindeki çöllerde etkili. Mesela birkaç tane çöl bölgesi söyleyelim.
Şöyle Victoria, Avustralya, Büyük Sahra, Taklamakan, Gobi, Orta Asya çölleri, Arabistan çölleri arkadaşlar, Kuzey Amerika'daki çöller ve Güney Amerika'daki çöller üzerinde etkili. Ilıman iklimlerdeyiz. Birinci ılıman iklimimiz Akdeniz iklimi. 30 ila 40 enlemleri arasında görülür. Yazları sıcak ve kuraktır. Kışları ılık ve yağışlı geçer. Kış aylarında çoğunlukla yağmur yağar. Yıllık ortalama sıcaklık 15-20 santigrat arasındadır. Yıllık sıcaklık farkı ise 18 santigrat civarındadır arkadaşlar. Hiçbir zaman 0 derecenin altına düşmez kışın sıcaklık. Yıllık yağış miktarı 600 ila 1000 mm arasındadır. Doğal bitki örtüsü kızılçam ağaçlarının tahrip edilmesiyle ortaya çıkan makilerdir. Maki sürekli yeşil, kısa boylu, kuraklığa dayanabilen bodur bitkilerdir. Önemli maki çeşitleri mersin, defne, kocayemiş, zeytin ve zakkumdur. Özellikle zeytin önemlidir arkadaşlar maki türleri içerisinde. En önemli toprak türü kalkerlerin meydana getirdiği terra rossa topraklardır. Kırmızı renkliydi oksitlenmeden dolayı. Zeytin bu iklim alanının en başta gelen ürünlerinden biridir. Görüldüğü alanlar Akdeniz çevresi, Mısır kıyıları hariç. Çöl iklim şartlarının görüldüğü yerler de var çünkü. Kaliforniya kıyıları, Güney Afrika Kap bölgesi, Avustralya'nın güneybatısı ve güneydoğu kesimleri, Güney Portekiz ve Afrika'nın güneyinde görülür. Yine dünya üzerinde de gösterecek olursak biliyorsunuz Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında etkili. Bu tarz sorularda dediğim gibi iklim tiplerinde harita üzerinden sormayı seviyor ÖSYM. Buna dikkat edelim harita çalışırken. Grafiğimizde görüyorsunuz yağışlar genellikle kış aylarında, yazları sıcak ve kurak geçiyor. Okyanusal iklime gelecek olursak 40 derece ve 60 derece enlemler arasında kıtaların batı kıyılarında görülür. Oluşumunda batı rüzgarları ve Gulf Stream sıcak su akıntısı etkili olmaktadır. Yıllık sıcaklık ortalaması 10-15 santigrat civarındadır. Yazlar serin, kışlar ılık geçer. Onun dışında her mevsim yağış alır. Aynı Karadeniz iklimi gibi arkadaşlar. Bu yüzden rejim düzenli. En fazla yağış yine Karadeniz'de olduğu gibi sonbaharda düşer. Yaz en az yağış alan mevsimdir. Doğal bitki örtüsü karışık ormanlardır. İç kısımlarda çayırlar egemen durumdadır. Humus bakımından zengindir topraklar. Görüldüğü yerler Batı Avrupa ülkeleri, Kanada'nın batı kesimleri, Güney Şili, Avustralya'nın kuzeydoğusu ve Güneydoğu Afrika kıyılarıdır. Bakın aynı Karadeniz iklimi gibi her mevsim yağışlı. Yine görüldüğü yerler bakın Batı Avrupa, Amerika'nın batısı, yine Güney Amerika'nın uç kesimleri ve Avustralya'nın doğusu.
Orta kuşak karasal iklimindeyiz. Bu iklim genellikle 40 derece ve 60 derece enlemleri arasında karalardan, yani karaların iç kesimlerinde görülür arkadaşlar. Karasalların etkisiyle kışlar çok soğuktur ve uzundur. Yazlar sıcak ve kurak geçer. Yıllık sıcaklık ortalaması genelde 10 santigrat civarındadır. Onun dışında yıllık yağış miktarımız 450-500 mm civarındadır. Yağışların en fazla düştüğü mevsim yaz, en az düştüğü mevsim kıştır. Dediğim gibi bu tarz iklim sorularında grafiklere dikkat edelim. Grafik verilip sorulabilir, harita verilip sorulabilir. Yağışlar büyük oranda kar şeklindedir. Doğal bitki örtüsü iğne yapraklı ormanlardır. Onun dışında yağışın azaldığı alanlarda bozkırlara da rastlanır. Sibirya ve Kanada'da iğne yapraklı ormanlara tayga ormanları diyoruz. Görüldüğü yerler kutuplara yakın alanlar, yani karasaların iç kesimleri ayrıca Sibirya, Doğu Avrupa ve Kanada'nın iç kesimleri, Asya'nın iç kısımları arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak bakın Kuzey Kutbu'na yakın alanlarda genellikle görülüyor. Step iklimindeyiz. Özellikle 30 ve 60 derece enlemler arasında bulunan karaların iç kısımlarında yer alır. Step iklimi geçiş iklimi özelliği gösterir. Çöllerle savan ve ılıman iklim sahaları arasında geçiş saha alanlarında görülür. Yıllık sıcaklık ortalaması 5 ila 15 santigrat arasında. Kışlar soğuk 0 derecenin altında geçer genellikle. Yıllık yağış miktarı 300 ila 500 mm arasında. Yağış rejimi düzensiz. En fazla yağış ilkbahar ve yaz mevsiminde düşer. Kış yağışları kar şeklinde doğal bitki örtüsü steplerden oluşur. Yine grafiğe baktığımızda en fazla yağışın ilkbahar aylarında düştüğünü görüyoruz. Türkiye'de İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da görülüyor arkadaşlar. Onun dışında Asya'nın iç kesimlerinde, bakın Orta Afrika'da, Güney Afrika'nın iç kesimlerinde, Orta Afrika'nın iç kesimlerinde, Kuzey Amerika'nın iç kesimlerinde görülüyor. Bunlara dikkat edelim. Soğuk iklimlerdeyiz. Birincisi tundra iklimi, yani kutup altı iklim. Şimdi grafiğe de geleceğiz. Onun dışında özellikleri bir bakalım. Genel olarak 60-70 derece enlemler arasında görülür. Sıcaklık yıl içerisinde çok düşüktür. En sıcak ayın ortalaması 10 santigrattır. Onun dışında doğal bitki örtüsü tunduralardır. En fazla yağış birkaç ay çözünen yaz mevsiminde düşer. Dediğimiz gibi birkaç ay çözündüğü için toprak yılın büyük bir bölümünde donmuş halde bulunur. Tarımsal faaliyetler yok denecek kadar azdır. Nüfus seyrektir. Görüldüğü alanlar Kuzey Sibirya, Kanada, Grönland kıyıları, orta kuşaktaki yüksek dağların çok yüksek alanlarıdır arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi sıcaklık hep eksi derecelerde. Sadece yılın birkaç ayı, yani yaz aylarında da Temmuz, Ağustos gibi, Ekim gibi 10 dereceye yaklaşıyor. Onun dışında hep toprak donmuş halde kutup altı iklimi diyoruz. Bakın Kuzey Kutbu'nun alt kesimlerinde görülüyor.
Kutup iklimindeyiz son olarak. Kutup iklimi Grönland ve Antarktika'da görülüyor arkadaşlar. Bu arada burada hemen okyanusları da bir görmüş olduk, yine hatırlayalım. Özelliklerine bakacak olursak 70 ve 90 derece enlemler arasında yer alır. Sıcaklık ortalaması yıl boyunca 0 derecenin çok çok altında, buzullarla kaplı durumda. Toprak oluşumuna rastlanmıyor. Yıllık sıcaklık farkı 30 santigrat civarında. Yaşam yok, sadece bilimsel araştırmalar için gidiyor arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi Grönland ve Antarktika'da görülüyor. Bu haftaki konumuz bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.